Hoş geldiniz efendim. Evet. İyisiniz.
Burası yine Sırtköy'e bağlıymış. Ne yapıyorsun, iyi misin? Ha, koruyor musun burayı?
Düzelteceğiz ama durumlar gelirse biraz durumlar. Her şeye ayak uydurmak zorundayız değil mi? Çok çok video sal.
Çok güzel ortam olmuş burada ya. Yok ya, ne sarhoşu, herkes içecek. Sen nereden kardeşim?
Ben izledim geçen de Arda boyundadı.
Nereden?
Aladağ'a gideceğiz şimdi. Camiyi de çekelim dedik. Elimizden geldiğince Gırbişte'yi çekmeye çalıştık. Let's Go buradan herkese merhaba. Sırtköy'de çok güzel bir çekim yaptık. Şaban abiyle, Mustafa abiyle, Sami abiyle tekrardan hepsine selamlar olsun. Çok iyi insanlar. Bizi güzel bir şekilde karşıladılar. Hemen ilerisine gittik. Gırbişte Sırtköy'ün ilerisinde. Burası Aladağ herhalde, yanlış anlamadıysam. Soracağız zaten birilerini bulup. Buraları çekmek istiyoruz. Şöyle etrafı da gösterelim sizlere. Şu karşıda gördüğünüz kısım çok güzel gözüküyor. Drone'la tekrardan orayı çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle evler var. Sağa solu çekelim. Şu yıkık yer nedir mesela? Orayı merak ediyorum ama. Yok mu kimse? Merhabalar abi.
Merhaba, buyurun buyurun.
Nasılsınız?
Abi siz nasılsınız, buyurun.
İyi Allah'a şükür.
Dur bakmışsınız.
Aladağ mı burası?
Aladağ daha yukarıda.
Ha, burası ne diye geçiyor?
Burası Sırtköy.
Sırtköy.
Gırbişte Sırt.
Gırbişte Sırtköy.
Ya Sırtköy işte değil mi?
Selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Hayatınız iyi ki maşallah Raif Ali Paşa.
İyi Allah'a şükür.
Merhaba Raif Ali Paşa.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Evet. İyisiniz. Siz?
YouTube kanalımız var bizim.
Öyle mi?
Bütün köyleri çekiyoruz.
Kanaldan gel.
Buradan köylerden bir yerden mi?
Söyle sağ ol, Allah razı olsun.
Şaban abi var ileride.
Alma canım.
Tanıyorsun?
Yukarıda üst tarafta onlara rast geldik.
Ihlamur ağaçları dikmiş yolda hatta kaç sene önce.
Ben Kırcaali'den geldim buraya, ben tanıyorum.
Birinci mahallede koca evde.
Ha Kocaeli'de. Biz ona rast geldik birincisi. Şimdi de buraya geldik.
Evet, kanalımız var, iyi Allah razı
Burada.
En küçük tek, onun büyükleri ikisi de.
olsun. E, Maye'ye varmaz mı? Aldadı Maye var ya bugün.
Bugün maya var.
Mevlüt var ya.
İşte onu kaçırmışız.
Aa.
Üzüldük. Söylediler bize.
Vardı ama başka orada
Şaban abi de söyledi.
Tabu caminin yanından kalkıyor.
kameraman vardı, hep kamerayı aldı.
Evet.
Kaba kaba böyle böyle böyle.
Ya.
O cami nerede kaldı? Biz caminin yanına çıkmadık ya.
Cami tepe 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 bak bak de.
O, o yoldan geldi. Bak sen minare göz geç.
Ha, minare gözüküyor.
Camiyi de çekelim orada ya. Ya camide çek.
E, cami ama cemaat yok, kapalı şimdi.
Ha cami.
Şu kümes sofrası. Şu şu kümes so.
Onun girdiği yere girmeyin bak.
Sırt günü kümes sosu.
Şöyle çekelim bakalım manzara nasıl.
Sırt günü Gırbişte.
Burası yine Sırtköy'e bağlıymış. Aladağ duyduğunuz gibi daha aşağıda diyorlar. Ama bu bölgenin manzarası gerçekten müthiş. Şuradaki yapıyı da bir soralım. Terk edilmiş gibi. Okul mu acaba? Okul muydu burası?
Bu okul mu? Okul muydu?
Bak ta, ta okul.
Okulmuş evet.
Onu ilk katına
Spor malzemeleri var. Köpeğimiz burada bağlı uyuyor. Küçük köpekçik.
Canavar benim canavarım, onu aldı.
Vallahi maşallah çok tatlı köpek.
Aa, canavar canavar.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Otelin
Ha, koruyor musun burayı?
Boncuklar boncuklar taklar. Ben ondan eğleniyorum ha.
Oho.
Ondan eğleniyorum ben ha.
bilmem belki
Nazar boncuğun da var be.
Canavar arabaya nazar değmesin.
Kazım'a gel biliyor musun?
İsmi ne abi bunun?
Orada az mı adı mı?
Boncuklar taklasın ha.
İsmi ne, var mı ismi?
İsmi Ciki derler, Ciki.
Ciki.
Aldığın şöyle isim koymuş Ciki, Ciki diye gidiyor.
Ah. Ciki rahatını seviyor maşallah.
Ciki ya şurada rahatını seviyor. Yoldan geldi şimdi yürülek diye yukarıdan aşağı yürülek ettim cami yanına aşağı.
Evet. Hayat nasıl abi burada, güzel mi?
Hayat vallahi güzel diyeceğiz ama durumlar gelirsin biraz durumlar.
Ekonomi yönünden biraz kötü diyorsun.
Ekonomi yönünden kötü yani. Ben Kırcaali, ben İstanbulluyum ben de.
Ha, İstanbul'dan gelip gidiyorsun.
İstanbulluyum ama on beş senedir buralardayım ben Kırcaali'de. Mekan yaptım oraya buralarda iyi bir şey geziyorum.
Evet.
Vallahi bitmiştir.
Çok güzel maşallah.
Hayat yaşamak lazım be ya.
Süper abi.
Bir gün iyi yaşayabiliyor musun? Kâr oldu.
<laughs> Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok. Her şeye ayak uydurmak zorundayız. Ne yapalım ya? Her alemle beraber, herkesle beraber. Yapacak bir şey yok. Allah'ın takdiri.
Aladağ'a nereden gidebiliriz şimdi gidersek?
Aladağ hemen cami yanındaki yolu girdi mi doğru Aladağ'a çıkıyor.
Gidelim mi baba bir Aladağ'a, ne diyorsun?
Gidelim canım o tarafa kadar.
Yukarıda bak şimdi o tab çamlarda tabela var.
Oraya kadar. Çok uzak mı?
Aladağ. Çünkü yol bir yerde ayrılıyor bir iki yerde öyle.
Evet.
Tab ufak tabela var çamlarda böyle. Bakarsınız.
Tamam.
Aladağ diye yazıyor. Buraya Aladağ diye yazıyor.
Tamam.
Ya.
Tamamdır.
Öyle şey yaparsın.
Öyle bir gidelim bakalım. Oraları da bir çekelim.
Evet. Gidin bir şey yapın evet. Herkes görevini yapacak. Siz Ma'yı Ma'yı nasıl kaçırdınız ya?
Oğlum sen İstanbul'da oturuyorsun.
İstanbul'dayım ben senin kaç senedir oradaydım orada emekli oldum. on dört.
İstanbul'da hangi semtte oturuyorsun?
on dört Gazi Osman Paşa, Sultan Gazi.
Gazi Osman Paşa'da otur, oturuyor bizim e, bacanak var bir tane ama tanımazsın.
Doğrudur.
Nerede tanımazsın orası değil.
İsim, ismi ne? Belki tanındır.
Tanımazsın. E, Yaşar Arda, Yaşar Arda. Onlar abi tırcılık yapıyor abisi falan.
Ha.
E, Sahir Arda.
Herhalde evet. Ne yapacağım? Hep ben de şoförlük yaptım hep.
Evet, o da tırcılık şey yaptı.
Askerden itibaren hep şoförlük. Uçaktan geldim hepsi kullandım.
Oradan da emekli oldun herhalde.
İşi ve işçi otobüsüm vardı.
Evet.
Onu da sattım. on beş senedir çalışmıyorum.
Yeter be ya.
altmış.
Sen daha çok gençsin, sen çalışman lazım.
Ee, yeter, iki tane çocuk yetiştirdim. Onlar çalışsın. Onları bıraktım.
Ya öyle bir şey olmaz.
Onlara devrettim, devrettim.
Çocuklara bırak.
Ya edecek ben.
<laughs> Herkes sen değil baba, öyle çalışsın.
Doldurdum ben, doldurdum şeyimi.
Ben doldurmuşum.
Sürekli.
Bunlar bana kes diyorlar, ben
Aynen öyle. Bir
Merhabalar abi,
kesmiyorum.
daha bu dünyaya gelme şansımız yok.
nasılsınız?
Yok.
Bir tane şansımız yok.
Yok, doğru söylüyor.
O yüzden biraz da kafamızı dinleyelim.
O, o konuda sen haklısın.
Yeter.
Merhaba abi. Aleykümselam abi.
Aleykümselam, merhabalar abi.
Durumlar bu.
Öyle durumlar ya. Ben sanki ben bir yerden gördüğüm var seni böyle ama.
Ya ben.
YouTube'dan görmüş olabilirsin.
YouTube kanalında işte bir yerden gördüğüm var ama şey olarak.
Görmüşsündür. Kırcaali yaz YouTube'e.
Senin de gördüğüm var.
Beni de görmüşsündür.
Kırcaali'de adamı da gördüğüm var yani.
Kırcaali yazınca çıkıyoruz biz. O yüzden.
Sizi bir kere bir yerde rast geldim galiba ben ta başka. Rast geldim bir yerde.
Gelebilirsin.
Geldim geldim geldim.
Hem de izlemiş de olabilirsin.
Aynen sizi tanımam. Sizi tanımam.
Sonradan hatırlıyor bazıları.
İzlemiş de oldum var. Aynen öyle. Maalesef öyle.
Evet.
İyi, güzel.
Abi isim neydi bu arada?
Hazım.
Hazım abi, çok memnun olduk.
Hazım Aydoğan. Ben de memnun oldum. Size hayırlı görevler.
Kırcaali bu videomuz yayınlanacak.
Hayırlı görevler. Allah size gidin bir Aladağ'dan soğuk su için.
Sağ ol. Teşekkür
Evet.
Buz gibi.
Gidiyoruz.
O yeter yani.
Çok güzel. Kendini izleyebilirsin sonra.
Ah şuraya inşallah bakalım.
Kırcaali yaz, Let's Go Bro kanal.
Ah, zaten beni çok merak ediyorlar. Akrabalar bu Türkler hepsi.
Evet.
Şimdi zaten ben kendim çok video salırım ben.
Tamamdır. İyi günler.
Oo.
Çekeyim mi size? Çok güzel ortam olmuş burada ya.
Çekiyorum çok çok video salıyorum. Ya bunu
<laughs> Yok ya, ne sarhoşu, herkes içecek.
bunu bir iki sene olmuş şey yapalım.
Valla ben Bursa'da doğdum ama babam Almalı'dan.
Dur babaya.
Almalı'dan
Ben su
Bugün yukarı çıktınız mı?
Arpa suyu var.
Yukarı Aladağ mı? Çıkmadık, oraya çıkacağız şimdi kısmetse bakalım.
Arpa suyu.
Bugün kaçırdın ama mevlüt vardı bugün.
Herkes diyor onu da bilmiyorduk. Dün geldik biz de.
Duymadınız onu arkadaş ya.
Dün geldiğimiz için yorgunluk vardı. Olsun, seneye geleceğiz. iki Temmuz'da oluyormuş galiba orası, değil mi?
Temmuz'un ikinci haftası.
İkinci haftası.
Sen nereden kardeşim?
Bursa'dan.
Bursa'dan. Sen de bizim oradansın. Bizim kanal var. Let's Go Bro ismi. Köyleri çekiyoruz sürekli olarak. Geziyoruz.
Seni izledim geçen de Arda boyundadın.
Ha, Arda boyunu çektik.
Yunus
Arda boyunu.
Nilüfer'de
Ostrovitsa'yı da çektik. Orada Adaköy.
Yunus elde.
Yunus elde.
Yunus El'desin.
Nilüfer derken Nilüfer nerede?
Ee, şeydeyiz ya, göçmen konutlardayız orada.
Görükle'de.
Görükle'de.
Ben de yol
Sen bunu.
Yol çatıda. Evet.
Göçmen konutlarında oturdum beş.
Gezmeye mi geldin buraya?
Fikret var bizim.
Aynen, gezmeye
Dayı oğlu.
Ha, çok güzel.
Fikret.
Vallahi çok doğal yerler ya.
Burası güzel.
Müthiş.
Dağın
Emlakçılık falan yapıyor.
Güzel çektik biz de.
Ha?
Yukarı yollar
Necati Necati.
Necati'ydi ya.
Bozuk mudur?
Necati'ye komşu.
Hadi ya.
Tamam, Necati
Cip de yok bizde.
O, o
Biraz
Olmadı döneceğiz ya. Yoldan yapacak bir şey yok.
Ha.
Şoför mü?
Şoför müdür de orada. Şişko ha. Tamam. Gelmese ben
Burada duruyor. Ben Bursa köy Menekşe muhtarıyım.
Evet.
Bir, bir binadayız.
Bu sene emekli oldum. Şimdi burada Menekşe'nin muhtarıyım.
Ha, Menekşe'nin muhtarısın şimdi. Ha. O zaman sen Menekşe'de.
Ayrı.
Ya bizim Mehmet enişte de vardı bir tane Mehmet.
Bir ölçün altı diye.
Öyle o da burada me- şeyde ya rahmetli oldu Mehmet enişte bizim. Şeyde duruyor. Aa, Kırcalı neydi o yukarısı da?
Hayır hayır hayır. hayır. Dış Dış Bakan Mehmet.
Hangisi?
Kırcalı'nın başında ne köyü?
Ha, Kırcalı'nın başındaki komüne neydi onun ismi ya? O köyün ismi.
Makedonsi.
Bu akşam dün
Bu, bu yukarıdaydı. Dün köydeydi. Bizim ev köyünde mevlüt vardı.
Evet.
Dün buradaydı. Bugün de burada yukarıdaydı.
Evet.
Evet daha şeyken.
Burada nereyi çekebiliriz başka? Var mı böyle görsel çekmeye değer başka bir yer? Aladağ'a gideceğiz şimdi.
Şimdi en güzel eğer çekilirse turistik tutuyoruz buradan Ağda'yı.
Şimdi gidersen Türkiye
Yanından oradan yukarı tutuyorsunuz, güzel bir görüntü görme isterseniz.
Evet.
Buraya aşağıda var ta gezinti yerler ama buraya aşağı yaramaz size.
Yok, daha aşağıya inemeyiz.
Evet. Bize yaramaz.
Yani bu arabalar mı siz?
O arabada.
Ama normal çıkar. Ağda'ya çıkabilirsiniz. Şuradan cami yanından buradan girişte sola dönüyorsunuz. Oradan artık yalnız doğru gideceğiz. Tabela var. Aladağ'a
Bir yer sapmıyor. Gidelim oğlum.
Hadi gidelim. Yolumuz çok.
Çok teşekkür
Teşekkür ettik. İyi eğlenceler size.
Hadi görüşürüz bakalım.
Hadi bakalım. Keyfiniz bol olsun.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere.
İyi günler.
Albe ya bizim araba. Şu arkadaki.
Çok alçak değil.
Çok alçak değil, o gider herhalde.
Sakin çıktıkça mesafe de var yine.
Aynen.
Yarım saat, bir saat arası sürer yine. Sakin sakin gidince.
Hmm,
Aladağ bayağı uzak o zaman, yarım saat bir saat.
Şöyle,
O zaman oraya gitmeyelim biz.
Yani Söyle, söyleyeyim.
Çok fazla yol. Hmm, iyi hatırlattın.
Hani caminin oradan yok.
Camiyi çekelim, oradan da gideriz.
Da, Dağın zir, şey zirve tepe yani bu tarafta kalıyor.
Aynen.
Bu dağları boydan boya geçeceğiniz yani şu karşıda.
Hı hı.
Sen bir drone uçur burada, tam o yeter.
Anladım. Ya drone'u da gerçi oradan çektik baba gene.
Tabii.
İyi oldu. Teşekkür ettik.
Teşekkür. Bursa'da gel, ben Davut Kadı'dayım yani. Her zaman gelebilirsin. Gel bir kahvemi iç orada, tamam mı kardeşim? Hadi bir görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler, sağ ol. Şimdi Aladağ duyduğunuz gibi uzak bayağı. Yarım saat bir saat diyorlar. Bizim çekmek istediğimiz yerler biraz daha değişik. Kısmetse seneye gelirsek Mevlüt'e iki Temmuz gibi o aralar çekeriz yine. Aladağ'a da gideriz, başka yerlere de gideriz. Burada noktalıyoruz bağı. Evet, Gırbişte Sırtköy'den ayrılırken camiyi de çekelim dedik. Gördüğünüz gibi camisi de bu şekilde. Son olarak konuşmam gerekirse Bari abi, Bari Hasan Bey, isteğinizi yerine getirmeye çalıştık. Danimarka'ya selamlar olsun. Umarım sizin tanıdığınız yerlere rast gelmişizdir. Gırbişte istenmişti. Elimizden geldiğince Gırbişte'yi çekmeye çalıştık. Hem havadan hem karadan hem de güzel muhabbetlerle, güzel insanlarla Gırbişte gezimiz burada son buluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.